Kaldırım dediler, şanı yükseldi. Evet, bizim bir e, patronumuz vardı da Arzu Bacı dedi, eleştirilmeyen bir insan hiçbir yere gelemez. Başbakan, Cumhurbaşkanı da eleştirilerek o mevkiye geldi derdi. Kaldırım dediler, şanı yükseldi. Televizyon, medya Kozan'a doldu. Döviz yatırımlı turistler geldi. Başkanım işine hile katmadı. Arzum böyle dedi işten sevinip, asla oy verin demedi dövünüp. Yaptığı başarılarla övünüp, bir gün havalara çıkıp ötmedi, değil mi? Evet. Ee, birileri yapacağız diyor. Yapacağıza inanmayalım, güvenmeyelim. Yapana bakalım, değil mi? Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Evet. Saadet Bozkurt. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Değerli hanımefendiler, mahallemin çok değerli sakini, sevgili çocuklar. Bu akşam şu serin havada sizlerle beraber sohbet etme onuru yaşıyorum, mutluluğu yaşıyorum. Şerefi yap yaşıyorum. Hepinizi yüreğimle, kalbimle selamlıyor. Hoş geldiniz diyorum. on beş yıl oldu bu siyaset denen illete bulaşalı. Hep mahallede bir araya geldik sizlerle. Özellikle iki bin dört yılında sohbet ettiğimizde böyle birlikte konuştuğumuzda başkanım bu mahallenin bir sorunu var. Altyapı yok. Sinek ve kokudan bizi kurtarır mısın? Biz de iki bin dörtten sonra hatta bir yıl içinde birkaç evde yine toplantı yaptık. O zaman Betül Hanım da Hanım Kolları Başkanı birlikte. Sonra girdik buraya ta şeye kadar. Güzel evlerin olduğu yere kadar. Sabahlara kadar makineler çalıştı. Hatırlıyor musunuz? Kırıcılar. Ve buranın tamamı kaya biliyorsunuz. Burada çalışmak kolay değil. Zordu ama buna şükür bitirebildik. Sadece burada değil. Ağlıboğaz, Kelebek elli senelik mahalleydi. iki bin dokuzda tamamladık. Çanaklı, Karacaoğlan, Hapisboğazı, Varsaklar. Buna şükürler olsun. Özellikle bu kanalizasyon sistemi yüzde doksan dokuz doksan dokuz bitti.
Ondan sonra da biliyorsunuz asfaltı tamamı, Şamlıoğlu Caddesi'ni hatırlar mısınız? Tozdu. Hatta konvoylar buradan geçerdi. Hepimizin saçı böyle toz olurdu. Ama şimdi tabii ki tozdan, çamurdan kurtuldunuz ama yetmiyor. Parke döşe diyorsunuz. İnşallah ondan sonra sıra oraya da gelir değil mi? Parke mi istiyorsunuz? Çelik mi istiyorsunuz? İstemiyorsunuz herhalde, istemiyorsunuz. Bak yine bu derenin ıslahı konusu. O da bitti yani aşağı yukarı. Bitmek üzere. Ama darbeciler oraya da darbe yapmak istiyorlar. Az önce şeyden geliyorum ben. Bu köprünün alt kısmından. Sabah bir tanesi Dolap Osman diyeyim ona. Adı Dolap Osman diyeceğim. Evleri gezmiş. Evinizi yıkacak başkan diyormuş, tamam mı? Vicdansız. Allah'tan korkmaz. Ben on senedir kimin evini yıktım ya? Kime zarar verdik biz? Hayrımızdan, iyiliğimizden başka ne zararımızı gördü bu halkımız? Ki seçime bir on beş gün kala milletin kafasını karıştırmaya çalışıyorsun. Öbür tarafta bunun hesabını vermeyecek misin? Yalanın dolanla, iftirayla siyaset yapılır mı? Ben kaç yıldır sizlerle beraber bir araya geliyorum. Biri hakkında olmayan tek cümlem var mıdır ya? Rakipler hakkında.
Allah ıslah etsin onları.
Allah ıslah etsin, Allah akıl fikir versin diyelim değil mi? Bu tip iftiralara, yalanlara, dolana asla prim vermeyin, sizden rica ediyorum. Bak burada belki yüzlerce ev yapıldı. Hepsi elektriğinin suyunu verdik biliyor musunuz? Bir tane ceza kesilen ev oldu mu ya? Oldu mu mahallede? Var mı?
Duymadık başkanım, daha duymadık.
Sonra burada sorunlar var, tapu sorunları. on yıldır uğraşıyorduk, tamam mı? on yıldır. Bu, bu bölgede çevre düzeni, nazım plan yapılmadan planlar yapılmış. Bu da iptal geliyor, tamam mı? Dava açıldığı zaman buradaki her şey iptal geliyor. Bak biz bunu söylemedik size. on yıldır buna uğraşıyorum. Biliyorsunuz görüşler alınır plan yaparken. Ormandan, e, tarımdan, D S İ'den, yani bu taşkın sahası mı değil mi diye, topraktan, mesela Şevkiye'nin yarısı toprak sahası, bunun kurul kararı yoktu. Hepsini bitirdik. on yıldır. Ve bu meclis iki bin altmışı onaylayacaktı. Orada da yalanı, iftirayı bastılar. Çünkü uygulama planı değil. Bu dediğimiz plan ön plan, e, nazım plan diyoruz. Ondan sonra tekrar bir plan daha yapılması lazım, tamam mı? Orada o uygulama planıdır. O da zaten büyükşehire gidecekti. Ama bunlar çıktılar, eviniz gidecek diyerek vatandaş yine kandırmaya çalıştı. Biz de geçen hafta toplandık. Almıyoruz dedik, iptal ediyoruz dedik ya. Tamam mı? İptal ediyoruz dedik. Vatandaşımızı üzdürmeyiz biz. Size gelip diyorlar şunu şunu rahatsız ediyorlar değil mi? Etmişlerdir. Aynı şekilde orayı da, ama siz onlara hiçbir zaman pabuç bırakmadınız. Çalışıyorum ve bu altyapıdan bahsettim ya, sizlerle beraber yaptık. Ve Başbakanımızdan birincilik ödülü aldık Kozan Belediyesi. Bu Atatürk Parkımıza, Kozan Kalemize, Büyük Cami'nin etrafına, Yaver'in Konağı'na, Mustafa Kemal Sokağı. İlave olarak mesela Dalca'mız, Kır Gazinosu, Teknenin Ura, her mahallede parklar. İnşallah burada da bir yer var, onu da yaparız Allah nasip ederse. Ve eğer ben bu ödülü aldıysam, bu onuru yaşadıysam sizlerin sayesinde, onu söyleyeyim. Ben az önce bahsettiğim hizmetleri siz bana rey vermeseniz iki bin dört iki bin dokuzda bu hizmetleri yapabilme imkanım olur muydu? Mümkün değildi. Onun için bu hizmetlerin mimarı hanımefendiler, değerli kardeşlerim sizsiniz. Ben sizi tebrik ediyorum. Allah sizden razı olsun bu imkanı bana verdiğiniz için. Ve dün yine çıkmış yetmiş milyon bizim borcumuz varmış. Git muhasebeye. Ben geçen televizyonda açıkladım. Benim aldığımda altı buçuk milyon bütçemiz varken on iki trilyon borçla aldım, biliyor musunuz? Şu anda kırk beş milyona yakın bizim bütçemiz var. Toplam borcumuz on üç milyon. Bu borç mudur Allah aşkına? Yani bunu da yalan karalamayla yapıyor. Herhalde kılavuzu yok ya da karga kılavuzu, tamam mı? E, yanlış bilgiler alıyor. Sonra üç yüz seksen milyon gelmiş diyor. Geçen yine tüm şeyi çıkardım. on yılda gelen bütçe iki yüz on sekiz milyon. Bunun da elli sekiz milyonu personel, onun tazminatlarına falan vermişiz. Ve şunu söylüyor, on senedir biz çalışıyoruz. Bana kim söyleyebilir? İmara gittiğimde benden rüşvet iste diyen var mıdır? Veya suya gittiğimizde bize şunu istediler diyecek kimse var mıdır? Yani aa, burada içinizde sorayım. Duydunuz mu böyle bir şey? on yıldır. Ama ondan önceki on yıl yakanızı, elinizi versen kolunuzu kapıyorlardı ya. Hatırlayın. Sizden senetler aldılar, paralar topladılar ve yargılandılar.
Ve aynı adam hırsıza vermeyin de kime verirsen verin diyen adam şimdi o arkadaştan medet ummaya başladı, biliyor musunuz? Biraz samimi olsanız, biraz mertçe siyaset yapsanız, adam gibi yapsanız olmaz mı? Çünkü Kozan halkı asildir. Kozan halkı yiğittir, merttir. Çünkü iki dönem ben fakir bir aile çocuğuyum biliyorsunuz. Ben inek çobanlığından tarlalarda portakal toplayarak okudum. Onu söylüyorum. Ama beni bilirler. Herhalde abim bilir. İki dönem sizler baronun çocuğuna değil, baronun. Köylü çocuğu. Ben köyde bitirdim ilkokulu. Ayazhan'da bitirdim. Ve on yıldır benim yaptıklarım ortada. Onların on yılı da ortada. Ve bu bahsettiğim yerlere var ya, şu anda alıcı ucu bir göz dikmişler. Göz dikmişler. Acaba orayı kim kapar, burayı kim kapar, bunun hesabını yapıyorlar. Yanlış mı? Onun için eserlerine sahip çıkın. Onları kaptırmayın. Gözünüz gibi bakın. Huzur, istikrar, güveni bozdurmayın. on yıllık dönem, on iki yıllık dönemde de bak, bu başbakan sizi bıçak başı parasından kurtardı. İlacı, hastaneyi ona buna muhtaç etmedi. Rehine kalırdı hastalarımız biliyorsunuz. Cenazeler orada esir kalırdı. Ve çocuklarımız zengin fakir demeden kitapların masasına konuyor. Yani o kadar çok hizmet yapılır, hangi, hangi birini anlatayım? Onun için kendi geleceğinize oy vereceksiniz. altmış yılında Başbakanı asanlara, Menderes, seksen öncesi sağ sol çatışma çıkar beş bin gencimize kıyanlara, yirmi sekiz Şubat'ta Çinlerle Erbakan Hoca'yı indirenlere, Fadime Şahin dediler, bir pavyon karasını getirdiler, başı kapattılar, dindar dediler. Sonra Ali Kalkancı'da bir sahte şirk yarattılar ve darbe yaptılar. Süre avı başladı. Meslek liselerimizi kapatmaktan beter ettiler. Ve ülke şu anda huzur içinde. iki bin yedi Cumhurbaşkanı'nın önünü kesmeye çalıştı. Sizin sayenizde Cumhurbaşkanı seçildi. Gezi Parkı'nı hortlattılar. Ülkeyi kaosa sürüklemeye çalıştılar. En sonunda on yedi Aralık bilmem ne diyerek bizi yüzde on beş fakirleştirdiler. Faiz iki katına çıkardılar. Borsayı düşürdüler. yüz elli milyar doları çöpe attılar. Başbakan ne dedi? Benim evladım da olsa yanlış yap reddederim demedi mi? Demedi mi? Onun için otuz Mart'ta bu darbecilere geçit vermeyin. Sizin istikrara göz dikenine geçit vermeyin. Hem Kozan'da hem Adana Büyükşehir'de desteğinizi AK Parti'ye verin ve istikrar, huzur devam etsin. O başbakan sizlerin sayesinde dimdik duruyor. Sizlerin sayesinde hizmet yapabiliyor. Ben de sizlerin sayesinde on senede bu hizmetleri yapabildim. İnşallah bunlar devam etsin. Bizi ağırlayan hanımefendilere, Saadet Hanım'a, neydi şey çeken elinde cuvarlı, Nurcan'a ile teşekkür ediyorum değerli kardeşlerim. Allah razı olsun. Söz mü otuz Mart'ta mührü lambaya vuruyor mu? Vuruyor muyuz? Aynı zamanda çalışalım kuru komşuya. Az önce bahsettiğim yalanlara falan hiç kimseye itibar etmeyin. Biz sizler aleyhine imza atmadık on senedir. Bundan sonra atmayız. İnşallah Kozan'ımız çok daha güzel olacak sizlerle beraber, birlikte. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Saygılar sunuyorum. Asla burada kimsenin evine dokunulmayacak. Benim dönemim için söylüyorum, tamam mı?
Evet, doğru.
beş yıl sonra da olsa, on yıl sonra da olsa, tamam mı?
İnternet.
Bak bu şeref sözüdür, şeref. Namus sözüdür. Onların yalanlarına kulak asmayın. Az önce ne dedim? Bunlar artık proje üretmeyi bilmiyorlar.
Çevre yolu geçiyormuş.
Nerede? Hayır, çevre yolu geçmiyor. Çevre aynı yerde kaldı. Yalan söylüyorlar. Tamam mı? Yalan söylüyorlar. Ne diyeyim?
Başkanım, inanmayanlar geçsin baktırsın imara.
Şimdi bakın.
İnanmayanlar imardan baktırsın.
Efendim?
İmar, İnanmayanlar imardan baktırsın. Ben baktırdım.
İman, bana inanıyor musunuz siz? İnanıyor musunuz?
İnanmıyorsa imara geçsinler, imara.
Onlar inanmaz. Muhalefet inanır mı? Nasıl?
İnandır ağlı bazı insanları.
Albaz'da da görüştük biz. Bak bir şey söylüyorum. Şu ormanla ilgili bir sorun var ya, onu da biz çözeceğiz. Bunlar ormana sormadan, bak yapanları biliyorum. Eski muhtar. Hem ormanı parçalayıp satmış, ciyak ciyak ötüyor. Tamam mı? Ötüyor. Başkaları da var. Bana isim sormayın. Birini söyledim. Tamam mı? Bas bas bağır. Vatandaşı kazıklamışlar. Aynıları el senetleri vatandaş satmışlar ve tapuları çözmüyorlar. Bak bu tapuları ben çözeceğim. Ben. Bu mahalledeki, tamam mı? Hisseli el senetli yerleri ben çözeceğim. Allah nasip ederse. Tamam. Yemişler. Neredeler onlar? Peki bizden önce göreve kim gelmişti? on yıl kim yaptı burada? Şimdi de onlar, bu yalanları söyleyen onlar değil mi?
Ne çıkaracaklarını bilmiyorlar artık falan ne.
Az önce anlattım ya, derenin oradaki evleri de söylüyor. Artık yapacaklar bir şey yok. Korkuyorlar. Bu acizliktir, tamam mı? Bu namertliktir. Bu şekilde siyaset yapmak. Biz niye onlar hakkında bir şey demiyoruz? O kadar diyen kim biliyor musunuz? elli üç dönüm yeri işgal edip çıkarttım, milli eğitime verdiğim adam. Servetini koyacakmış, tamam mı? Şu anda orada geziyorlar, orada.
İşgal etmişler. İhaleye çıkardık. İşgal, daha önce işgaller var orada. Sizin paranız. Sizin yeriniz. Adam çevirmiş. Biz de onları ya alın ya terk edin dedik. Kale arkasını söylüyorum. Ya alın ya terk edin. Milletin yerine neye göz dikiyorsunuz? Ve dikenler konuşuyor bunu, biliyor musun? Dikenler, oraya göz dikenler. O etrafa. Bir tane elli üç dönüm yeri işgal ettiydi. Onu çıkardım ben, tamam mı? Şu anda o rantçı başka yerde. Ve şu anda tekrar ediyorum. Buradaki sorunları tek çözecek, çözecek biziz.
iki yüz elli milyon verdim daha. Şu güzel evlerin oradan. dört yüz elli metre arsaydı. iki yüz elli metre çıktı. iki yüz elli milyon verdim.
Ya göstermeye gerek yok.
İstersen sana şeyler vereyim, mahpuzları vereyim, görseteyim istersen.
İptal ettik. Bakın yapmıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Bak ben yapacağımı yaparım derim.
Ha. Ha. Şimdi ormana gidiyor diyorlar.
Mesela Mahmut Duman kentsel dönüşüm vazgeçtim mi?
Ha.
O da iptal olacak.
Geçmedim değil mi? Olması lazım.
Onu da vermeseydik ölçmüyorlardı. iki yüz elli milyonu yatır dediler, öyle ölçerik dediler.
Bu tip yalanlara inanacak mısınız?
Onu yatırdık, öyle ölçtük. Dükkanda mahpuzları da.
Mührü AK Parti'ye, lambaya vuracak mısın? Söz mü? Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.